Bir dakika, sen sen benim çakmam mısın?
Ben evet. Ben Demon Claws. Ben seni çakmadım aynen.
Ha, ta- tamam yap bakayım şovunu.
Şovumu yapayım. Pyro üç lira yollamış. Demiş ki buradan Kaan'ın götün neyse. Bu biraz şey olacak. Sövmüş olacağım. Kötü olacak.
Gül bakayım.
Sana o muhabbeti anlatayım mı abi? Bak ben ilk başta <laughs> ilk başta e, yayınları izleye izleye böyle taklit yapa yapa bir süre sonra artık gerçekten komik bir şey olduğunda bu şekilde gülmeye başladım.
Allah.
E gerçekten komik bir şey olduğunda bu şekilde gülüyorum.
Oha yalnız
Ya normal gülüşün böyle mi?
Ben dünyanın en güzel Valorant oyuncusuyum.
benziyor ya.
Çok garip bir olay. Ben yap, yaklaşık üç buçuk sene falan oldu galiba bu olayın üstünden. Üç buçuk senede falan böyle manyak psikopat bir şey olduk. Büründük artık yani.
Peki neden abi? Neden insanları taklit etme olayı?
Abi bilmiyorum bak nasıl nasıl bir şey biliyor musun?
Ya kendimle konuşuyor gibi hissediyorum.
İnanılmaz abi.
Ne oluyor ya?
<laughs> Ay, İnanılmaz ya.
Beyler. Bir dakika. Gerçek Ferit benim değil mi şu an?
Yo yo. <laughs> Sensin abi.
Abi olabilir ya.
Tam gerçekten
Olabilir abi.
Bir dakika. F-Footage'ın da gelişmiş versiyonu.
Abi benim ben iki bin yirmi versiyonum abi.
o iki bin yirmi versiyon
<laughs>
Bir dakika, hayır.
değişiyor böyle bayağı.
Ha, bence sonuncusu benzemiyor ama.
Abi istiyorsan bak yayınlara ben çıkarım abi. Sen git ye- istediğini yap abi. Ben gireyim yayına ya.
Harbi mi diyorsun lan?
<laughs> O, o yorulduğunda da böyle su içmeye falan gittiğinde arkadan ben gelirim.
Oha yalnız.
Biz iki kişi yürütürüz abi.
Oğlum çok iyi.
Değil mi? Bayağı iyi.
Sana bir şey diyeyim
Kopyalarımı arıyorum. Benim gibi konuşabilecek birileri var mı çok merak ediyorum acaba.
mi? No cam yayınlar size veriyor, size veriyorum. Siz yapıyorsunuz.
İşte bak No Cap mükemmel fikir.
Evet abi.
Mükemmel fikir.
Siz benim şubemsiniz.
Yaparız abi. Hiç sıkıntı yok yani.
Ha bu arada Ferit abi bir şey söyleyeceğim. Ee, ben çok teşekkür ederim bu arada.
Ben mi?
Ee, daha önce seni telefonla aramıştım, bir mevzu vardı.
Estağfurullah.
O işle ilgilendiğin için ayrıca çok teşekkür ederim gerçekten.
Rica ederim kardeşim.
Ee, o zamanlar biliyorsun olayları, çok linç yedim. Ee,
Şekil yaptım burada ya.
Geldik buraya. Ya eyvallah eyvallah, biz seni seviyoruz, e, iz- severek izliyoruz.
Eyvallah abi. Ben de bütün bütün bölümleri izledim abi.
Yani ben bir kalabalığın içerisinde pek çok şey yapamıyorum yani, bir de konuşalım.
Ama Ali'nin ölmesi çok üzdü beni.
Ali!
<laughs>
O kim?
Kardeşim!
Neydi o? Bir tane piç vardı abi Ali'yi öldüren.
Geçmeden izleyeyim, tamam.
Kimdi adı?
Farhat.
Ferhat.
Farhat.
Ferhat.
Evet.
<laughs> Ferhat ne oç bir adam ya.
Ya onun girdiği deliği bulacağım ben. Onun amına koyacağım ama yani ben burada fazla da şey yapmak istemiyorum. Yani içinizde küfür etmek istemiyorum.
Yok artık.
Yani
Estağfurullah abi.
Elvint, Elvint var burada, Elvint.
Kaan abi geldi.
Efendim, efendim Ferit geldim. Dur.
Ya aynısı
Kaan ne haber?
Kaan
Siktir.
ya.
<laughs> abi, evet.
Oha.
Aynısı.
İyiyim Ferit, senden ne var?
İyidir, ne olsun Kaan. Özlemedin mi beni?
Hayır.
Harbi mi diyorsun ya?
Oğlum bak geçen sene iki bin on dokuzda sen doğum günümü kutlamadın. Hatırlıyorsan aramıştım seni. Ben doğum günü kutlamıştım.
Doğru. Ama ama unutmuş.
Doğru dedi de ya, utanma.
<laughs> Berke.
<laughs>
Aynısı oğlum. Bir dakika Kaan.
Ferit de bir an kafası karıştı. Gerçekten açıklama yapmaya falan çalışıyor.
Kaan abi. Bu arada.
Ha,
Ece Kaan sandım bu arada, şeye bakıyorum Ferit. Profilinden işte kullanıcı bilgisine falan bakıyorum amına koyayım.
Kanka Kaan bu.
hayır.
Twitch falan ekli mi diyor amına.
İmkanı yok.
Abi Kaan değil abi işte.
Evet abi. Ben Ferit'e bir şey soracağım beyler.
Değil abi o.
Bölüyorum, kusura bakmayın.
Evet.
Bu Kaan Don ama bu Kaan yani.
Seni seni çiz... Evet. Aa, Taldrain gelmiş kaptan.
Berke gerçek Berke değil mi?
Ber Berk.
Dur bakalım gerçek mi?
Gerçek değil, gerçek değil.
Aynen.
Gel.
Berke tamam, Berke gerçek Berke tamam.
Abi.
Tamam bu gerçek abi.
Berke Kaan değil mi abi bu?
<laughs> Oğlum Kaan lan bu.
<laughs> Oğlum dur, ben ne diyordum en son? Evet.
Bak oğlum. <laughs>
Ha. <laughs> Evet dur abi, karıştırıyorum ya. Ferit, ben seni çizmiştim hatırlıyor musun abi? Geçen kaç sene oldu amına koyayım?
Kim gerçek A M K yazmış.
dört sene oldu herhalde.
Beni mi çizmiştin?
Aynen.
Nerede çizdin?
Hatta oğlum ben yayında seni çiziyordum ya. Hatta sana satıyordum.
Aa evet. Evet evet bana satıyordun.
Ha, evet.
Hatta seni satıyordum mu?
Ne oldu orası?
Nasıl yani? O ne demek ya?
E vermedin. elli lira verdim, vermedin.
Vermedim. Oğlum elli lira az amına koyayım. Ben sana diyorum daha fazla ver. elli liraya ben onu çizmek için bak aldığım tuval zaten elli lira. Seni çizdim işçilik falan yüz lira. En az iki bin lira vermen lazım.
Peki bu stansı ne yapacağız? Seni trollüye hep.
Mert'i mi? Ya Mert'in götünü sikeceğim artık.
Aynen.
Ben girmiyorum onunla fazla bu ara. Sadece smurfluyoruz.
Korkuyorum altta eden var ezerim diye. O yüzden sürekli aşağıya bakıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun.
Abi çok iyi ya.
Oğlum adam benimsemiş lan. Yani hakikaten.
O Efe Uygaç var. Yok lan o bizim Efe, dur dur.
<laughs>
Kim var başka? Vales. Vales kimdi ya?
<laughs> Benim. Selam.
<laughs> Bak.
İnanılmaz ha.
Vales'i tanımıyorum ama doğru herhalde.
Oğlum ben alfayım, nasıl tanımıyorsun?
Bir dakika, bu gerçek mi?
Nigma var.
Berk'cim hoş geldin. Şaka gibi o kadar gerçek ki. İnanılmaz gerçek ya.
Var.
Ee, alo.
Alo, merhaba Nigma.
Ee, ben bir giriş yapayım istiyorsanız.
Tabii buyurun.
Merhaba arkadaşlar, ben Nigma. Bugün sizlerle beraber koronavirüs hakkında konuşacağız.
Igma kim ben bilmiyorum bunu.
Çok iyi.
Nigma ha.
Gündemden de gündemden de şaşmıyor bu arada bizim Nigma. Ya gündemde ne varsa ondan bahsedebiliyor.
Evet, evet.
Nigma.
Murat abi G F bayağı iyi.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat, bir bok R P S yapabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Hepsini nasıl toplamışlar ya?
Lan bok göndermiş adam. Sıçtın bokumu gönderdin şerefsiz, bu koku ne?
İnanılmaz ya. Bayağı sirk gibi böyle gidiyorsunuz ha yayınlara.
<laughs> O ne biçim laf ya? Sirk gibi gidiyorsunuz
<laughs> ya freak show muhabbetine dönüştü.
Ben Ruhi Çenet'i merak ediyorum. Ruhi Çenet vardı.
Aşağıda.
Aşağıda.
Peki götünüz diyorsa Rauf'u yapın lan.
Rauf var elimizde vardı be.
Abi Rauf.
Elimizde vardı falan diyorlar. Ortama bak ya.
Abi sesim bak ben yaparım da.
Dört
<clears throat> Bir şey de abi mesela bir kelime söyle abi.
Ne söyleyeyim oğlum?
Ne söyleyeyim oğlum? Öyle bir sesim, ses tonum var abi. Yapamıyorum ama.
Mertcan Bahar yapabilir.
Mertcan Bahar yapabilir abi.
Aa, Mertcan Bahar.
Evet, evet,
Niye bana söylemedin Ekse?
Mertcan Bahar.
Her şey.
Aga artık konuşabilir miyim? Gerçekten sıramı bekliyorum da. Bir saniye bak. Nigma şu anda gündemden bahsediyor da ben aktörüm oğlum. Gündemde ben yok muyum? Ben böyle oynamam oğlum ya. Harbiden bak benden bahsetmiyorsunuz. Ben yokum abi. Ben boş boşuna mı film çektim bu kadar?
Hamburger işleri ne oldu ya? Bir yer açmıştınız.
Acı orayı takip etmedim ben ya. <laughs> Kendimden şüphe ediyorum şu an.
Oo, dur Mertcan benim son zamanlarda ay sevgilisiyle falan videosunu izledim abi, o kadar komikler ki gerçekten.
Ruhi
Yarılıyorum ya. Mertcanların şu an YouTube kanalı idol kanallarından biri.
Hamburger işleri ne oldu ya? Bir yer açmıştınız.
Dur bir dakika, Mertcan'ı baştan dinleyeceğim.
Oğlum gündemde ben yok muyum? Ben böyle oynamam oğlum ya. Harbiden bak benden bahsetmiyorsunuz. Ben yokum abi. Ben boş boşuna mı film çektim bu kadar?
Hamburger işleri ne oldu ya? Bir yer açmıştınız.
Acı orayı takip etmedim ben ya. <laughs> Kendimden şüphe ediyorum şu an.
Ruhi abi hoş geldin. Ruhi Reis.
Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Mutlak olan kaderde mutlak olmayan bazı şeyler vardır. Nasıl abi?
Abi şaka gibiler.
Çıldıracağım ya. Of çok iyiler.
Oğlum şey yapsanıza. Siz kendi böyle yayın platformunuzu açsanız amına koyayım.
Fırat gitme Fırat.
Orada Ferit yayında, Elvin yayında diye. Açın amına koyayım.
Ee, Çelebi- Bir dakika, donate'lerle alakalı bir şey söyleyeceğim.
Var ya bak LoL'e
Bana bütün donate'ler geldi arkadaşlar. Ee, elimde şu an hepsi var. Sadece videonun bitmesini bekliyorum. O kadar çok donate var ki hatta okumam gereken aklımda. Hatta dur arada okuyayım. Osman Ana Mod demiş ki devlet herkesi kontrol edilmesi, sicile bakmaya başlarlarsa yurt içi ve yurt dışı ticareti çok büyük oranda yavaşlar. Ama olan şüpheleri satışları bence kontrol edebilirler demiş. Aynen. Bunu ben de düşündüm bu arada Osman. Velgram üç T L göndermiş. Bunu izleyip yorum yapar mısın? Ben yapıyorum demiş. Linki atmış. Kenara açıyorum hemen. Ama link gelmemiş. dört yüz dört not found diyor.
Ee, bir önceki yayından sonra canım sıkıldı, bir şeyler yapayım dedim. Aklıma şöyle bir şey yapmak geldi. Şimdi fotoğraflarını izinsiz kullandığım için bana kızabilirsin ama sen de yapmazsan daha iyi olur. Sürpriz demişsin. Link yarım gelmiş. No Pisco. Tekrardan linki gönderebilirsen çok sevinirim. T linki başa koyun arkadaşlar. T Bedirhan demiş ki dün yayını izlerken uyuyakalmışım, bunu okumuştum. Ufuk link göndermiş. Dör, Ufuk attığın link dört yüz dört not found diyor. Allah Allah, niye böyle diyor ya linkleriniz? Ee, abla iki T L donate attım, para gitti ama benden sana gelmedi demişsin. T R Bedirhan geldi. Bu arada az önce okudum, odur herhalde. Her gelin robot değildir demişsin. beş T L göndermişsin Ege San. <laughs> Ne alaka Ege, dur bir dakika, ortalık zaten karışık. Elvio üç T L göndermiş. Abla Instagram'da Elvio adıyla yayıncılara editler yapıyorum. Desteklersen sevinirim. Sana da komik bir editim yaptım. Yenileri daha profesyonel. Severek izliyorum. İyi yayınlar. Elvio YouTube olarak atarsan sevinirim. Instagram'a link tıklayınca çünkü şifresi vesaire falan gerekiyor. Ee, direkt açmıyor linki. Ben yapıyorum bir izler misin demişsin. Belgren. Aa, bende sıkıntı var galiba. Neyse deneyeceğim şimdi linkleri arkadaşlar. Emin Çelebi demiş ki boş geçmek olmazdı, kusura bakma param bitti. Biriktirince yine devam ki. Söylemeden olmazdı, yine çok güzelsin. Ablacığım her gün yayını aç, her gün izlerim. Vallahi demişsin Çelebi sen. Sana buradan bir yumruk atıyorum. Çok teşekkür ederim, adamsın ya. Attım donate geldim yoksa ben mi duymadım? Anla, ona göre desteği yazacağım demişsin Rıfat, çok teşekkür ediyorum. Geldi e, donate'in. Osman Mubot Reis. <clears throat> Çok teşekkür ediyorum Rıfat. Tekrar on T L göstermiş, göndermiş. Abla donate'lerimi neden okumuyorsun? Bir sürü param araya kaynadı ya. Çelebi geç geliyor bugün donate'ler. Haberiniz olsun. Bir tık geç geliyor. Ama geliyor, okuyorum bu arada. Teşekkür ediyorum tekrardan. Çok sağ ol. E, B. Mert Tüket abone olmuş. Hoş geldin. Ne demek, önemli değil. E, imkanlarım en fazla bir kişiye yetti. Para biriktirme modunu açtım. Ama inş ay, inş ayda param olur da senin gibi iyi birine hediye ederim. Ya Çelebi çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Devam edelim arkadaşlar. Kalanlarını okumaya devam edeceğim.
Girin.
Çok teşekkür ederim.
Elvin Ferit Doğusu.
Çok tatlısınız.
Hayır, ben yaptım onu önceden.
Ama bak en iyiniz bu arada gerçekten Elvin. Ya birebir.
Size kalp atıyorum buradan.
Birebir yani.
Eyvallah.
Evet.
Herkes farklı
Ve
Kekos'u.
yorum yapıyor biliyor musun aslında abi?
Vıtıcınlar da çok iyi. Biri gelişmiş versiyonu, biri ergen versiyonu.
Tabii abi.
Bir ergen. Evet evet öyle söylüyor.
Ben iki bin yirmiyim abi. Zaten beni oradan ayıkırlar yani.
Sen iki bin yirmi aynen. E T C N
Tabii abi. <laughs>
<chuckles> Sen böyle dört sene aşağı iniyorsun.
Değil mi ya? Şaka gibi.
Sonra benim sesime ulaşıyorsun.
Evet, bu arada e, bizim Elvindiz'in e, Kekos'lu var da.
Ya ben de istiyorum.
Oğlum bu kulaklıkta
Yapabiliyor mu lan onu?
Evet evet, birebir birebir yapabiliyor.
evet beyler izleyin şimdi. Bu kulaklığı çıkardım şu an mikrofonu şey
Yok artık.
Bağırma, tamam tamam.
Yap bakalım. <laughs> Harbi yapıyor bunu.
Oğlum kulağım acıdı.
Bir şey diyeyim mi? Yapıyor oğlum. Herif hakikaten benimsemiş lan Elwind'i.
Boss Life ne yaparsın?
Of çıldıracağım ya.
İzleriz onda. Hatırlatın ama.
Oğlum Elwind'le falan anlaşmanız yok mu? Sana para vermiyor mu?
Ha, ha- hayır ya ben isteyeceğim artık.
Aile.
Peki Kaan duydu mu? Senle konuştu mu?
Aynen konuştu.
Evet evet, yayına çıktılar.
Ne dedi?
Harbiden ne dedi?
Luger dedi. Ben de Luger'i tanımıyorum dedim. Sonra fazla konuşmadım.
Nasıl yani?
Abi gerçekten inanılmaz ya.
Nasıl yani?
Kuzey abi.
Efendim?
<laughs>
Kapat telefonu diyecekmiş gibi efendim dedi amına.
Abi Sima'ya ne diyorsun abi?
Geri basın.
Sima'yı...
Simay benim karım.
Oğlum Simay benim karım. Simay'ın adını ağzına alma, senin ağzını burnunu kırarım.
Çüş.
Haber spikerliği falan da var abi elimizde.
Caz yapma.
Harbi mi?
Bir şey diyeceğim.
Aynen.
Var abi.
Mertcan var.
<laughs>
Bir, bir Mertcan var. Bir mikrofon açar. Haber
Kuzey Tekinoğlu bir hayırdır birader yapabilir mi ya?
Kanka sadece Mertcan Bağ değil miydi ya?
Ya hayır sen abi elinde ne varsa artık.
Sen yap abi, sen yap, sen yap abi.
Elimizde ne varsa. Ben paketleyip getireyim abi istiyorsan buraya.
<laughs> Hadi abi.
Evet bekliyorum.
Her şey mi kanka? Her şey koyayım mı?
Ya direkt her şey böyle haber spikerliği muhabbetini yapıyorsun ya. Onu yap direkt.
Haber spikeri eskisi kadar oluyor mu? Sadece sana soruyorum.
Metehan'ın aboneliğini devam ettirecek birileri var mı arkadaşlar?
Oluyor oluyor. Oluyorsa tamam. Oluyor.
<laughs> Abonelik dileniyor sağda.
Oluyor oğlum. Nasıl oluyor tabii.
İşte olay tam olarak böyle oldu.
Abi dilenci değilim de bir aboneliğini alırım ya.
Ferit'in yayınında sirk gibi dolaşan Santimes ekibi karşılaştı.
Ah.
Çok iyi. Çok iyi.
Baran çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu etti bu yazdığın.
Harika.
Çok sağ ol
Biraz modası geçti ama
Nasıl ya?
gerçekten.
bu da e, komiktir yani.
Yo yo çok iyi. Peki Jahrein var mı?
Yok hayır o değil o değil. Şu.
Ya çok aradık.
Hemen
Abi bak aradığımız bir sürü insan oldu ya. Tam mesela tamı tamına kendine müzisyen de bulamadık.
Evet, evet.
Yüzde altmış falan bulduk böyle. Tam Jahrein bulmaya çalışıyoruz ama elimize denk gelmiyor.
Aynen aynen.
Onlar zor mu yapmak onları?
Chat'ten falan varsa bize ulaşsın yani.
Onları yapmak zor mu? Aynen onlarda şey var Ferit. E, böyle bir o çatan öyle olmuyor. Level'lar var.
Abi işte Elraenn, Jahrein varsa bize ulaşsınlar
<laughs>
Erme, Jahrein.
abi.
Ondan sonra işte
Beyler bize bize ne lazım biliyor musunuz?
Efe Uygaç. Efe, Efe Uygaç mesela.
biraz
At, at yarışı spikeri lazım bizim at yarışı oynadığımızda. Yapabilen
Mertcan'a
Abi Çağrı abi,
var mı?
yaptırırız onu.
Çağrı abi gerçi
Mertcan'a yaptırırız onu.
Yapsana Ferit. Ben nasıl yapayım ya?
bilmiyorum bulmuştu olabilir bilmiyorum ama Çağrı abi bilir belki.
Bu arada bir E P arada kaynadı.
Çağrı'yı yapan var mı? Hype.
Yok.
Çağrı'nın şeyi vardı abi. Ben Deli Cafer'in yapıyordum eskiden.
Yap bakayım.
Ha, aynen. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Güzel.
<laughs> Abi Doruk Takır da var.
Bu arada
Lan sen bizle oyun mu oynuyorsun çakal?
Doruk Takir de var abi.
e, bu arada
Doruk Takir yap bakayım.
Ben de diyor. <clears throat> Dur abi olmadı. <laughs>
Haksim arada kaynadı.
Lan ne diyor? Benim M dört kaybanla oydu lan. He? Lan oğlum lan.
<laughs> Bu güzel. Benziyor.
e, bu arada aşağıda e, kanserimiz var da o da
Böyle abi.
Kim?
ta- kanseren.
Çekin bakayım.
O neyci?
Kanseren kim?
O ne yapıyor?
Kanseren.
Nigma. İçimde kaldı kanka. Haksim
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Nerede? Dur bakayım. Buldum. Ha. Alo.
Ha kanser eden.
Kanseren.
Yetene...
Efendim abi.
Ha.
Hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Ha- hadi gel hemen gireceğiz.
Geleyim abi. Abi savaştayım ölüyor.
<laughs> Kim ya bu?
Adam arkadan geldi niye demiyor?
<laughs> Sinirim bozuldu şu an. O...
Öldün mü?
Cicos, gel bakalım buraya Cicos.
Öldüm abi, niye gelmiyor ya?
Tamam Cicos, tamam. Tamam.
Abbas'ımız nerede?
Adam, Adam çıkarmış tek
Ya Eksi bizim yayına gelmişler de çağırmamışsın ya. Cidden sana inanamıyorum.
Oğlum süper ya.
Ferit abi.
Efendim.
Ya e, ben de çok azıcık Paint var da ben replik bilmiyorum o yüzden.
Bir saniye Arda.
Ee, biz böyle böyle işte yayınlara çıkarak, insanlarla konuşarak falan filan daha çok büyümeye e, ve böyle bir community tarzı bir şey olmaya çalışıyoruz.
Yayını açtınız. Bir dahaki yayına çağırsaydın.
Yani insanların e, Discord'da muhabbet sohbet ettiği böyle daha büyük bir e, kuruluş olmaya çalışıyoruz.
Ne yapacaklar peki?
Bunun